Bir şehit kızı olarak bu işi yaklaşık yirmi senedir ifa ediyorum. Onları en iyi ben anlarım. Zaten bu anlayışla bu görevimdeki başarım bence devam ediyor. Anneliğe gelince oradaki yani şehit ailelerimizin çocukları, şehit eşlerimizi hem bir anne hem bir şehit çocuğu olarak tabii ki çok iyi anlıyorum. Empati yapmama hiç gerek yok. Zaten onlardanım. Ben onların içinden geldim. Zor. Maneviyat çok zor. Maneviyata karşındakini incitmeden e, hizmet etmek çok zor. Bir de bu bizim işimiz temsil özelliği gerektiren bir iş olduğu için sıfır hatayla yapmamız gerekiyor. Biz bu işi yaparken zaten büyüklerimiz de bize gereken desteği ve hoşgörüyü fazlasıyla sağlıyor. Bu da ben ve ekibimi fazlasıyla moral motivasyonunu yükseltiyor. Başarı böylelikle ortaya çıkıyor. Sonrasında da akmadı. Çünkü kişilik olarak da mükemmeliyetçi bir yapım var. Görevimi yaparken duygularım eğer görevime karışırsa temsil özelliği olan ve maneviyata yapmış olduğunuz bu hizmette aksama olur. Ben bir yönetici olarak duygularıma yenik düşersem o zaman işler karışır. Yani evet, o gözlerim doldu ama kendi kendime içimde ben ağlayamam. Benim üzülmeye, kendimi bırakmaya hakkım yok diye düşünüyorum. O yüzden de o an o işi yapmak durumundayım. O ailelere destek olmak durumundayım. Onlara desteğimi de devam ettirirken aynı zamanda diğer birimlerin de o ortamdaki işlerini aksattırmadan yapmalarını sağlamak zorundayım. Yani duygulara belli etmeye daha doğrusu yer yok. Belli edersem olmaz. Şehit cenazelerini herhalde son zamanlarda evet bir haftada altı şehidimizi defnettik. Tabii ki Murat Savaş Kale şehidimizin kırk günlük bebeğini kucağıma almak, havalanında da olsa ilk karşılayan onları hep ben olduğum için o çok zordu. Yani o da benim gibi küçücük, savunmasızdı. Benim babasız kaldığım dönemlerdeki gibi. Ama duygularıma tamamen yenik düştüğüm bir nokta oldu. Yine Ağrı kadrosunda görevliyken Tunceli'de kızıyla birlikte saldırıya uğrayan Kadir Özkara'nın naaşını İncirlik Havaalanı'ndan alırken oğlunun üniformayla indiği andaki orada bulunan devlet büyüklerine ve komutanlarına vermiş olduğu selam ve cenaze töreninin akabinde bana şehitlikte ben de artık bir şehit çocuğuyum, şehit oğluyum dediğinde artık ben bittim ve o kardeşime sarılarak ağladım. O zaman.